Roll Up Banner, çeşitli etkinliklerde markanızı ve reklamınızı öne çıkarmak için kullanılan reklam aracıdır. Roll Up Banner STD modeli 85'e 200 cm ve 100'e 200 cm ölçülerindedir. Tamamı alüminyum iskeletten oluşur. Saten kumaşa veya vinil brandaya baskı yapılır. Roll Up Banner Pro modeli 85'e 200 cm, 100'e 200 cm, 120'ye 200 cm, 150'ye 200 cm ölçülerindedir. Galvaniz iskelet, antrasit ve silver renk opsiyonları mevcuttur. Mekanizma yeniden kurma kolu ve devrilmez tasarımıyla yeni tasarım roll-up çeşidimizdir. Kurulumu için çanta içindeki teleskopik çubuğu mekanizma arkasındaki deliğe takın. Mekanizma içindeki baskılı medyayı çekin ve teleskopik çubuğun tepe noktasında yer alan plastik aparata baskılı medyayı asın.